Arkadaşlar nokta atışı videomuza hoş geldiniz. Şimdi sınava az bir süre kaldı. Ne yapabilirizin derdindeyiz açıkçası. Siz de biz de yorulduk, yoruldunuz. Ben de yoruldum, siz de yoruldunuz. Ama biraz daha sabır, biraz daha gayret arkadaşlar. Şimdi böyle bir seri başlatalım dedik. Yorumlarınız da iyi oldu. Şimdi sınıf, inşallah sınıf, materyal programda da bunları yapacağım. Önce ÖYT'yi bir bitirelim. Soru gelecek yerleri böyle kısa kısa geçmeye çalışıyorum. Sesimle alakalı aslında yani alıcılarınızla oynamayın derler ya. Ben hastalığımdan dolayı sesim kötü. Normalde bir sıkıntı yok. Aslında sesin daha iyi olması lazım ama maalesef ses kötüydü, daha da kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Siz sese çok takılmayın. Tartışma çeşitleri arkadaşlar. Burada bu videoda kısa anlatacağım. Bir sonraki videoda biraz daha karıştıracağım burayı. Vızıltı fısıltı grupları. Arkadaşlar kişi sayısı kadar süre verilir. Vızıltı 33, vızıltı 55, 66, 22, 44. Kişi sayısı kadar süre verilir. Nereye gittik? Geziye gittik, sempozyuma katıldık, bir futbol maçına gittik. Herhangi bir etkinlik yaptık. O etkinlikten sonra öğrencilerin kısa sürede görüşlerini almak için kişi sayısı kadar süre veririz. Grup kendi içinde fısıldayarak, vızıldayarak konuşur. Onu bir kişi söyler, grubun görüşünü. Yani tek tek konuşturmaktansa vızıltı 66 yaptık. 6 kişi 6 dakika, gruplar konuşuyor 6 dakikada. Bitiminde bir öğrenci onu söylüyor. Bu vızıltı grupları. Buna çok benzer. Philips 66. Philips 66 PP bak. Problem çözmek için yapılır. Başkan vardır. Sekreter vardır. Vızıltıda bu yok. 6 kişi 6 dakika. Bunun başka bir versiyonu da yok. Problem çözmek amacıyla 6 kişi 6 dakika bir araya geliyor. Biri başkan, biri sekreter oluyor. Bu Philips 66. Şöyle diyeceğiz. 6 kişi 6 dakika ya da 66 gördüğümüzde ya vızıltı ya Philips. Vızıltının farklı versiyonları var. Herhangi bir etkinlikten sonra kısa sürede görüşleri almak için yaparız. Ama Philips 66 başka bir versiyonu, uygulaması yok. 6 kişi 6 dakika problem çözmek için yapılır. Başkanı ve sekreteri vardır. Unutmayın. Tartışma çeşitlerinde bu ikisine dikkat edelim. İkisi de sınavda soru olarak gelmiştir arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoda diğerlerini göreceğiz arkadaşlar.